Uzatmayalım. Hepinizi de beklettik. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Geç bilgimiz oldu. Ya Allah bismillah.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Böyle gül abi. Abi özür dilerim.
Belediye de var burada.
Latince'deki ismini burada var.
Veli Bey. Veli.
Hakkari Merkez'de yedi kadınla beraber başladığımız yolculuğumuzda Lilyana Kadın Kooperatifi kurduk. Şu an burada bulunmamızın sebebi de bu kadın kooperatifinin yapmış olduğu çalışmalarla Lilyana Tasarım Atölyesi'ni kurduk. Ardından da Yüksekova ve Hakkari'yi birleştirerek Hakkari İş Kadınları Derneği kurduk. Yapmış olduğumuz çalışmalar Merzan Mahallesi'nde bir tasarım atölyemiz daha var. Ata tohumu üzerine yapmış olduğumuz ve geliştirdiğimiz e, ata tohumu üzerine yapmış olduğumuz çalışmalarla şu an marmelatlar, reçeller, e, gastronomi üzerine olan birçok ürünümüz var. Bunun pazarlamasını sağlayacağız bu tasarım atölyesinde. Aynı zamanda geri dönüşüm atölyesi olarak da bu atölyeyi kullanıyoruz. Kadınlar burada tamamıyla atık durumdaki birçok geri dönüşüm malzemesiyle sepet üretimi ve kullanılabilir ev ürünleri üretmeye başlıyorlar. Amacımız tamamıyla Hakkari yöresinin e, kültürel amaçlı olan her şeyini bütün Türkiye'ye tanıtmak ve gastronomisini bütün dünyaya tanıtmak. Bunu da bütün ekip arkadaşlarımızla beraber yapmayı planlıyoruz.